Dönüyor. In dubio contra reo.
Evet, evet.
Yani sanığa karşıdır.
Yani sanığın aleyhine dönüyor.
Aleyhine sanığa karşıdır oluyor.
Aleyhine dönüyor.
Şimdi bunu
Ve sanık bunu ispatlamak zorunda kalıyor değil mi suçsuz olduğunu?
tabii onun için ben diyorum ki sürekli bunu göz önünde tutun ve bir kuşku olduğu zaman sanıktan onun yararlanacağını düşünerek adımlarımızı atalım.
Şimdi efendim burada kuşku çok önemli bir söz.
Bunlar çok önemli kurallar. Ben hemen bir cümle ekleyeyim.
Tamam.
Yani bu kurallar işte Montesquieu'lerin özellikle Beccaria sadece ceza hukukunda değil, daha çok ceza yargılaması hukukundan dolayı o kitabı yazmıştır. Yani bu çiğnemelerin insanlara işkence ederek sonuç almaların vesairenin sonucu olarak o kitabı yazmıştır. 1764'te insanların kan dökerek elde ettikleri ilkelerdir. Biz hazıra konduk burada.
Evet. Evet tabii.
Batı'dan aldık, hazıra konduk.
Ama işte hazıra konduğumuz için kıymetini bilmiyoruz. Efendim çok az bir süremiz kaldı ama şunu mutlaka sormalıyım. Kuşku çok çeşitli şekillerde tanımlanan bir kavram. Yani felsefede başka türlü tanımlarsınız Descartes'e göre.
Tabii tabii.
Veya şeyde fizikte başka, bilimde başka türlü tanımlarsınız. Hukukta kuşku nedir? Yani ceza hukukunda kuşku nedir?
Şimdi bunun bir tanımı yok. Sizin sağduyunuza bırakıyor bu yasa koyucu. Yani bunun bir tanımını yapamazsınız. Ama yargıçlık kimyasına sahip olan bir insan.
Ama ben kuşku duyuyorum dediği zaman bitti mi iş yani? Hayır, savcı ben bundan kuşku duyuyorum dediği zaman iş bitti mi?
Şimdi ama böyle rastgele bir şey değildir bu. O savcı her şeyi hesaba katarak, iyi düşünerek ve bu arada sadece tabii dürüstlük ilkesine uymak suretiyle o kuşkuyu değerlendirecek.
Siz olması gerekeni söylüyorsunuz.
Yani böyle rastgele bir kuşku değil. Ya, ben sana güveniyorum diyor yasa koyucu. Benim elimden gelen budur diyor. Kuşkuyu merkeze koyuyor. Bakın makul kuşku diyor bazen. Bazen yeterli kuşku diyor. Bazen kuvvetli kuşku diyor. Ne zaman diyor kuvvetli kuşkuyu? Bir insanın özgürlüğü sınırlanacağı zaman, yani tutukluluk. Çünkü tutukluluk zorunlu bir fenalıktır.
Evet.
Zorunlu bir kötülük. Zorunlu ise, başka çare yoksa onu kullanırsınız diyor.
Hayır, kullanır ama kuşkunun dayanağının sağlam olması lazım değil mi?
Kesinlikle tabii.
Yani ben böyle içimden böyle geliyor diyemez değil mi?
Öyle rastgele değil. Düş, yani düşle kuşkuyu ayırmak gerekir. Hayalle kuşkuyu ayırmak gerekir. Kuşkunun böyle somut kanıtlara dayanması gerekir. Öyle kanıtlar vardır ki elinizde, ha bu işi yaptığı anlaşılıyor, dava açmam gerekir demeniz lazım. Çünkü davayı açarken bile size diyor, sizi uyarıyor. Yeterli kuşku varsa davayı aç. Kuşku yeterli boyutta değilse açma. Çünkü bir yargılamanın, açık yargılamanın önüne sizi getirmem sizin onurunuzu örseler.
Evet efendim, onurumuz örselenmez inşallah çünkü <laughs> süremiz bitti.
Evet.
Haftaya tekrar görüşeceğiz. Size Sayın Sami Selçuk'la beraber iyi akşamlar ve iyi geceler diliyoruz.
Türkiye'nin yoğun ve sıcak gündemi olduğu gibi de masaya yatırılıyor. Olduğu gibi de bu hafta Japonya'daki tsunami'nin ardından afet şokundaki Japonlar 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bir kez daha nükleer tehditle karşı karşıya kaldı ve beraberinde birçok hastalık da kapıda bekliyor. Peki tsunami'de zarar gören Fukushima nükleer santralinin tamamen kontrolden çıkması durumunda insan sağlığı bundan nasıl etkilenecek? Radyasyona karşı hangi gıdalar tüketilmeli? Radyasyonun etkilerini azaltmak için neler yapılmalı? Hangi yaş grupları risk altında? Radyasyona maruz kalan insanlar nasıl beslenmeli? Kanser tedavisine yardımcı hangi ek vitaminlerden yararlanmalıyız? Tüm bu soruların yanıtlarını Ece Üner'in sunduğu olduğu gibi de Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu veriyor. Olduğu gibi bu akşam saat 20.10'da Habertürk'te.
Kalıcı güzellik. Yeni Kia Sportage.